Evet arkadaşlar, bugün e, VirtualBox'ta U S B'den nasıl boot, e, Pardus üzerinde U S B'den nasıl boot edeceğimizi göstereceğim. İlk öncelikle Pardus'ta ben e, örnek olarak Clonezilla imaj alma programını göstereceğim size. Pardus disk kalıp yazıcıyı açıyoruz. <clears throat> Burada şu an U S B'mi taktım. Buradan I S O dosyasını açı gösteriyoruz kendisine. Evet, I S O'ların altında gördüğünüz gibi I S O'lar burada mevcut. Buradan Clonezilla I S O'yu seçip başlat diyerek e, U S B'ye yazdırıyoruz. Ben şu anda yazdırma işlemi gerçekleştirdiğim için devam ediyorum. Bu işlemi yaptıktan sonra terminali açıyoruz. <clears throat> e, hangi sanal makine altında bu yapacaksak, e, bu boot işlemini o sanal makinenin olduğu klasöre gidiyorum. Ben şu anda gördüğünüz gibi Pardus yirmi üç sanal makinesinin altındayım. Bunun altında şu anda herhangi bir hard disk tanımlı değil. E, şu anda öncelikle U S B'min takılı olduğu portu buluyorum. L S bulk komutuyla. Evet, U S B'm, e, S D C portunda takılı. E, ve şu komutu şuradan uzun yapmamak için şuradan kopyalıyorum. Gireceğimiz komut bu. Evet, burada oluşturduğumuz dismin, diskin ismi şu an clone V M D K. Bunu değiştirebilirsiniz. Ve de en sonda bulunan, e, U S B'nin takılı olduğu bölüm. Şu anda S D C portunda takılı olduğu için S D C'de bıraktım üstte gözüktüğü gibi. Enter yazıyoruz. Hmm. Bu hatayı verdiği zaman arkadaşlar, e, ben aynı isimde daha önceden bir tane dosya oluşturduğu zaman bunu cache denen bölümde tutuyor bu bilgiyi. Dolayısıyla aynı isimde tekrar tekrar bir, e, disk bölümü oluşturmaya çalıştığınızda bu hatayı veriyor. Dolayısıyla ben şu anda clone ismini değiştireceğim. Mesela clone bir diyorum. Şu anda hata vermeden oluşturacak. Evet, gördüğünüz gibi oluşturdu. L L diyorum. Gördüğünüz gibi clone bir V M D K'yı görüyoruz. Burada, e, önemli olan altta clone V M D K'yı da oluşturmuş. Onu siliyorum öncelikle.
Orada hata verdiği için e, dosyanın sahiplik bilgisi şu anda root gördüğünüz gibi. Bunu değiştirmemiz gerekiyor. Evet. Şu anda hazır. Gördüğünüz gibi klon bir V M D K'yı oluşturduk. Şimdi VirtualBox üzerinden sanal makinemizi açıyoruz. Şu an burada ayarlara giriyorum. Depolama bölümüne geliyorum. Şurada eski isimler kalmış. Bunları buradan siliyoruz. Hata, evet. <clears throat> Denetleyici SATA bölümünde sağda sabit disk ekler. Şunu tıklıyoruz. Buradan ekle diyoruz. Şu anda klon bir V M D kayboldu. Aç diyoruz. Burada tekrar seçili seç diyoruz ve buraya eklenmiş oldu. Bu şu anda sıfır noktasında şeyli tanımlı. <clears throat> Bu bizim U S B boot için oluşturduğumuz disk. Normalde sistemin kurulduğu, kurulu olacağı herhangi bir e, başka bir sabit disk de ekleyebiliyorsunuz. Şu, bunu da buradan sabit disk oluştur deyip e, istediğiniz boyutta, mesela ben şu an için yirmi gigabaytlık bir tane disk oluşturdum. Buraya geldi. Burada önemli olan e, başlangıç sırası. U S B birinci sırada olması gerekiyor normal başlaması için. Şu an Pardus gördüğünüz gibi SATA bir noktasında, klon bir ise sıfır noktasında şu anda normal bir şekilde açılacak. Evet, ayarları kaydettim ve şu an başlatıyorum. Gördüğünüz gibi açıldı. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.